Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün de İstanbul'dan arkadaşım Serkan Bey geldi. Onu nasıl horozculuğa başlattığımı anlatacağım. Aslında nasıl başladığını kendisi anlatsın. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam. Ben selamını alayım. Arkadaşlar da izleyenler sonra alırlar. Şimdi bu Serkan Bey hiç tanışmıyorduk yıllar önce. Kaç yıl oldu acaba?
Vallahi aşağı yukarı 15-16 sene olmuştur. Yok, 18 sene falan.
Biraz sesli konuşursan.
18 sene falan olmuştur. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Bizim sevdiğimiz eski büyüklerimizden Bahattin abi var, Düzceli. Biz bununla köyden tanışıklığımız olduğundan dolayı ara sıra görüşürüz. Kendisi de horozcudur. Bir vesileyle horoz lazım oldu. Kardeşim istedi, böyle böyle iyisini sen bulursun. Eşin dostun vardır. Telefon ettik bizim Bahattin abimize. Normal görüşürken bir gün gün ortası bir telefon edeyim dedim. Hal hatır sorayım. Aradım telefonu, açan yok. Peşinden dedim ki bir daha arayayım, duymamıştır, köy insanı belki bir şeyle uğraşıyordur. Tekrar aradım. Baktım yabancı birisi açtı. Kapat dedim telefonu. Kapattı. Aradan bir 10 dakika geçti. Ben gelince söylerim dedi tabii Niyazi Bey. Ama o zaman tanışıklığımız yok. Ben gelince aradığınızı söylerim dedi. 15 dakika 20 dakika sonra Bahattin abi aradı. Beni aramışsın, iyisin, şöyledir, böyledir derken dedim ki arayan ki açan kimdi? Dedi ki bizim dedi Adapazarlı Niyazi. İyi, nasıl birisidir? Dedi ki iyi birisidir. Dedim o zaman hemen kapat telefonu. Ya ne oldu dedi. Dedim sen dedim kapat telefonu. Arayınca dedim sen açma, o açsın. Aradım, telefonu açtı. Selamünaleyküm. Kimle görüştüm? Niyazi Bekar ben. Dedim abi sen niye başkasının telefonunu açarsın? Dedi ki ama telefon çalıyordu, sen aç demişsin. Açmasaydın abi dedim. Ben dedim onu bunu bilmem. Bana dedim mecbur dedim Hint horozu göndereceksin. Tabii biz gırgır şamata muhabbet, işin biraz şamatasındayız. Muhabbet sohbet ettik, kapattık. Ertesi gün oldu, evde yatarım hafta sonu. Telefonum çalar. Dedi ki böyle böyle. Ne oldu abi? Ya işte ben otobüse senin horozunu koydum. Git hemen otobüsten horozunu al. Ya abi biz şaka yaptık muhabbetine. Şöyledir böyle. Yok dedi, ben otobüse verdim, git al otobüsten.
Ama sen bu arada kuşçusun, horozcu falan değilsin yani.
Bu arada tabii biz güvercin besleriz. Horoza biraderimiz birisinde görmüş, heveslenmiş, iyisi bende diye. Senin eşin dostun tanıdığın vardır, iyisini bulursun diye öyle bir niyetlendik. Neyse oradan aldık. Bir iki götürüyoruz. Müsabakasına yaptırıyoruz, şey yapıyoruz. Şanlı beraberlik, şanlı beraberlik. Bakımdan dolayı kurtarıyoruz işi. Geliyoruz tabii sağdan soldan gelenlerle. En son bizim Niyazi abimiz de sağ olsun. Tabii ahbaplığımız ilerledi. Büyüklüğünü gösterdi. Biz de saygıda kusur ettiğimizi düşünmüyorum. Kendisi takdir eder.
Gün geldi, dedim ki abi böyle böyle. Biz dedim bunları bakıyoruz, ediyoruz ama müsabakalarda güzellik yarışması kazanamıyoruz. Dedi ki Serkan bu iş dedi hiçbir zaman böyle olmaz. Alacaksın, kendi kapında kendin belli hayvanlardan çıkaracaksın. Madem dedi sen bu işi cidden yapmaya niyetlendin. Benim dedi şurada dedi bir tane dedi piliç hakkım var. O zamanlar hangi damızlıktandı tahmin edersem Samsunlu çaparların silmeler vardı.
Silmelerden. Meşhur silmelerden.
Meşhur silmeler vardı. Onlardan bir yerde dedi bir piliç hakkım var dedi. Onu dedi sana hediye ettim al. Onu aldık. Derken başka bir köyden bir tane horoz aldık. Çıkardık. O zamanlar meşhur 2 milyarlık dediğimiz bir tane horozumuz vardı. O yavruyu çıkardık. Maşallah yani en uzun müsabakası 1 saat yok pardon yalan söyleyeyim 58 dakika sürmüştü. Dedim ki ondan sonra Niyazi abi gerçekten doğru söylüyor. Bu işe emek verirsen oluyor. Yavruyu kendin yetiştireceksin. Az bir şey de bildiğin damızlıklardan ilerleyeceksin.
Maalesef öyle.
Ha, üstüne de bir şeyler ilave <clears throat> edebiliyorsan kendin takip ettikçe Allah da kalbinde temizse kanatlı hayvanda şu da bir gerçek. Gerçekten kalbini bozmayacaksın. Kanatlı hayvanda kalbin temizse Allah sana bir şekilde veriyor. Ha, eşin, dostun, kendi çevrenin de gönlünü kırmadan, iletişimini de kesmeden bunu devam ettirebiliyorsan ne mutlu bizlere. Kırdığımızı da düşünmüyorum. İnşallah da öyle devam eder. Ağız tadıyla geliyoruz burada bir bardak çayımızı içebiliyoruz. Kendileri de keza aynı. Bizim evimiz kendi evleri sayılır. Hiç yabancılık çekmeden gidip gelebiliyoruz.
Ayıp ayıp ya. Koskoca adam bir bardak çay diyor ya. Koskoca karpuzu yedin az önce.
Karpuzu da ben <laughs> getirmiştim ama. Hem de dolaptan çıkarttım.
Ya bak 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 bak.
Yani önemli olan bu işin latifesini yapabilmek, birbirimizin yüzüne ağız tadıyla bakabilecek mesafeyi koruyabilmek.
<laughs> Evet.
Her şeyin başı bu arkadaşlar.
Evet maalesef yani şimdi dostluklar öyle başlıyor. Bu Serkan kardeşimiz anlattığı gibi bir telefon vesilesinden birbirimizi tanıdık. Sonra yani kuşçuydu, horozcu oldu ama horozun da iyisini bakmayı seviyor. Sıradan hayvanlara tabii bu saatten sonra kimse bakamaz. Serkan Bey'in hayvanları şu an maalesef çok güzeller. İstanbul'da bir iki şen ortağı daha var. Onlarla beraber ama yani
Allah razı olsun. Dostlukları yeter. Bu iş yalnız başına yapılacak iş de değil.
yalnız değil tabii, eşten dosttan daha mükemmel oluyor.
Sonuçta eş dost her zaman lazım.
İşte Serkan da bugün Düzce'ye geçmiş. Bir iki gün önce dönüşte yine bana uğradı sağ olsun. Bizim buralar biraz köye şeyine kaçıyor. Mahalle oldu ama işte bizim buralarda gene mısırdı, patatesli bir şeyler oluyor. Sütlü mısır yemek için gelmiş sadece.
Bizim tosunumuz sağ olsun.
Evet, burada da
Bu sene iştahı açıldı.
oğlu burada.
Hoş geldin. Şimdi sen Robin'le oynamaya geldin değil mi?
Aynen öyle.
Az sonra Robin'i de koy vereceğim.
Sesli sesli.
Tamam mı? Robin'i de koy vereceğim. Sen Robin'den bir güreş bakalım. Robin senin kadar oldu.
Çok da güzel.
Ufaklıkları da indireyim mi?
Çok da güzel horoz hazırlamaya başladı kendisi.
Tabii artık horozcu oldu bu da. Güllerimiz artık soluyor. Bunları birkaç gün sonra budayacağız. Son açımlarını yapacaklar. Serkan Bey sen şu telefonu tutarsın herhalde.
Kameraya sen geç diyorsun.
Hı hı.
Ruby adam.
Evet. Robin'imiz geldi. Şöyle gel bakayım. Robin gel buraya. Buraya gel. Hayır.
İlk önce babaya geldi.
Hayır. <laughs> Bak bak bak. Oğlum.
Maşallah maşallah.
Adam burada. Senden oynamaya gelen bu. Hadi bakalım. Robin. Robin.
Boynu yere inmiyor ki.
Hadi atla bakalım.
Adam.
Ya senin kadar olmuş maşallah.
Sıcaklarda biraz zayıfladı bu kerata. Bak otur otur, korkma korkma. Otur oğlum. Otur Robin. Robin. Hani benim oğlum? Hı? Hani benim oğlum? Gözünün çapağını da alalım. Serinde yatıyordu bu. Ver elinde bakayım verecek mi? Robin ver elini bakayım. Ver. Aferin benim oğluma. Merhaba değil mi?
Beni yatırır ya.
Yatırmaz ya. O bak bu yavruları kolluyor o. İşi olmasın onlara diye onları kolluyor. Robin gel bakayım. Gel. Robin.
Babaya git.
<laughs> Gel. Hadi hop. Hadi hop. Ver öbür elini de ver.
Maşallah maşallah.
Evet. Bundan sonra kalınlaşacak. Havalar serinlemeye başladı mı bu da güçlenecek yani. Artık genişlemeye başlayacak. Robin gel oğlum. Hayır ama.
Ha, sen benimle mi güreş etmek istiyorsun?
Hayır. Hayır. Hayır gel. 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 Gel bakalım. Bunu artık şuraya bağlayalım. Gel bakalım. Robin. Şimdi ben şöyle oturayım. Biraz daha benim horoz hikayesinden bir 5-6 dakika anlatalım. Ondan sonra bitirelim. Çünkü ben bu şeyleri anlatmaya başladım. Eski horozculuk hikayelerini. Onlardan da bir iki fasıl anlatayım. Kardeşlerimiz dinlesin. Şimdi yok, geri gitme, geri gitme. Geri gittim, ses iyi duyulmadığı için ben şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu çilin öbür videolarda anlattığım çilin mevzusunu biliyorsunuz. İşte yıllar geçtikçe Adapazarı, İzmit, İstanbul, herkes, Türkiye beni tanıdı bu horozculuk aleminde. Yani o zamanlar 23-24 yaşlarındaydık. Sonra bu Çil'in bir oğlu tekrar bende çıktı. Bu meşhur rahmetli Gömlekçi Hayri'nin Çil'inin yavrusu. Burada Az Muhammed diye bir çorbacı abimiz vardı. Allah rahmet eylesin. O da şimdi vefat etti. Şimdi bendeki bu hayvanları öğrenince ya bu Niyazi Bey'de iyi hayvanlar oluyor da bizim hayvanlarımız kötü mü? Bir onunla beraber bir güzellik yarışına bir sokalım falan diye düşünmüşler. Sonra bir gün çorba içmeye gittim. Bana dedi ya böyle böyle dedi. Sen hayvanla dedi bizim hayvanın dedi bir güzellik yarışına sokalım falan. Dedim Ahmet amca sen bizim büyüğümüzsün. Gerek yok şey yapmayalım falan dedim. Ondan sonra Ahmet amca illa dedi atalım falan. Birine iki senin güzellik yarışına falan. Neyse uzatmayalım. Biz kabulleştik. 20 gün sonra birbirimize hayvanları güzellik yarışına sokmaya karar verdik. Neyse 10 gün sonra gittim ben Ahmet amcanın orada bir çorba içeyim dedim. Adapazarı'nda yeni camimiz vardı bizim meşhur. Onun yanında çorbacıydı bu. Az Muhammed derler. Neyse çorba içmeye gittim. Bu heyecanlan ya Niyazi Bey hoş geldin işte efendim böyle şey konuşuyordu. Allah rahmet eylesin. Benim gece rüyalarıma göre güzellik yarışması şu bu falan dedim ya 5-6 gün kaldı önemli değil. Neyse o zamanlar marangozlar sanayisinde bizim kulübümüz, federasyon kulübümüz. Neyse gün geldi tabii. Bu hayvanları toplandık. Orada güzellik yarışına soktuk. Sonra yarış devam ederken tabii <laughs> Ahmet abinin horozu, Allah rahmet eylesin, onun horozu artık yarışı kaybetmeye başladı. Şimdi bizim buradan isim vermeyeyim. Halen sağ. Şimdi <laughs> şey olur ayıp olmasın isim vermeyeyim. Şimdi Ahmet abinin horozu kaybeder dedi. Ahmet abi şöyle bir baktı. Yazın bile palto giyerdi Ahmet abi. 2 metre boyu vardı. Kimseden çekinmez. Hatta paltonun cebinde keser gezdirirdi devamlı. Yani kavga ederse keser çekerdi böyle <laughs> millete. Neyse uzatmayalım. Tabii bir iki sefer tekrarladı Ahmet abinin horozu kaçar diye. Ahmet abi bir kalktı ayağa. Ulan dedi senin anan kaçar dedi, bu horoz kaçma. <laughs> Kaybetmez dedi. Bir sinirlendi falan. Şimdi yine sağ Arnavut Muharrem derler. Kulakları çınlasın. Muharrem abi onu zor tuttu, zor ikna etti. O şekilde tabii horozu güzellik yarışını kaybetti.
Aradan bir hafta geçti. Buradan Rami abiyle beraber gittik. Onlara çorba içme. Adam sinirli adam. Bizim gibi 1,5. Yani boyda, kalıpta, iri yarı adam. Babamız yaşında adam ama yani bizim ondan çekindiğimizden değil, saygıda kusur etmeyelim diye. Rami abiyle gittik, çorbayı söyledik. Çorbalarımızı verdi. Onun böyle bir döner bıçağı mı, böyle bir bıçağı <laughs> aldı. Şimdi salonda bir öteye gidiyor, bir beriye geliyor. Niyazi Efendi, Niyazi Efendi dedi, senin horozun dedi, benim horozdan bir karış yüksekti dedi. Tabii yüksekti Ahmet amca, ne yapacaksın, elinde koca bıçak. Ondan sonra yoksa dedi benim horoz senin horozu tavana çakardı. Çakardı Ahmet amca. O ne derse he dedik, ne derse he dedik. Çorbaları bitirdik. Öyle deyince tabii onun da hoşuna gitmiş. Tabakları gitti, bir daha doldurdu. Bu çorbalar da benden ikram dedi. Sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Yani hayvanın iyi olursa devamlı senin kapını çalarlar. Meyve veren ağaç taşlanır gibi dediğimiz gibi. Yani bizim horozculuğumuz da böyle devam ediyor, gidiyor. Geri kalan şeyleri tekrar devam edeceğiz. <laughs> Beni izlemeye devam ederseniz bu horozculuk hikayeleri hikaye değil aslında, bunlar hepsi yaşanmış. Halen Arnavut Muharrem'de sağdır. Bu olayın canlı şahitidir. Yani sorabilirsiniz, tanıyanlar sorabilir. Oğlu Ercan Pulcu var. O da bilir bu hikayeleri babasından dolayı. Şimdilik herkese hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Ortaya bas bitir.